Merhaba arkadaşlar, Filiz'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün aralığı temizleyeceğim, yani koridoru. Hadi bunu birlikte temizleyelim. Ben burayı çektireyim arkadaşlar. Çektirdikten sonra görüşelim. Arkadaşlar koridorumuzu çektirdik birlikte. Oranın işi bitti. Bu çocuğun battaniyesini de bir çırptım geldim dışarıda. Çocukların odasını birlikte temizleyelim.
Geçen de bir yastık yüzlerimi niyem yıkadım. Daha önceki videolarımda da söyledim gibi arkadaşlar. Bizim Hasan durmadı, soktu ranzanın bir tanesini. Böyle şimdi işte ortada yer yatağından hem yatıyorlar. Ha dedim bir insan dediğini duysanız da bir dursanız ne var diyorum. Yok ille de bildiklerine gidiyorlar. Bezimi de buraya koyayım arkadaşlar. Kulaklar, şarjlar. Bakar mısınız? Daha bir sürü de orada çekmecenin üstünde var. Ben bunları bir asayım askıya. Telefon kılıfları almayı verirler arkadaşlar, atmayı ver bizim çocuklar telefon kılıflarını. Bir de bir şey de gözüme takıldı mı illa ki ona bir bakacağım. Bakmazsam yok. Bakar mısınız? Her biri bir yerde. Akşam oldu mu sorarlar. Anne gördün mü? Gördüm. Kaplı dolabın içinde, şarj makinelerinin böyle kafalar yatakların içinde. Biliyor beni izlerken gülüyorsunuz ama ne yapayım, gerçek o. Odalarında bir kurt kafası esiydi, onu da aldılar koydular. Bu da Selim Yaşar'ın abiler ablaları. Abilerinin odalarına resim çizmiş benim de oğlum. Ne yapsın? Tek eksik bu kalmıştı. Bu da tamam. Görüyor musunuz bilmem. Şöyle yapınca görünüyor.
Arkadaşlar bir de ben bu tarafı toparlayayım. Arkadaşlar ben bu odayı bayağı bir toparladım. Düzen verdim. Şöyle birlikte bir çektirelim. Balkonlarımın camını açtım. Bir de ben penceremi açayım, hava alsın.
Arkadaşlar ben kovama su doldurdum. Bezimi getirdim. Şu camları birlikte bir silelim. Lastik olduğuna bezi sürttün mü gıcırtı sesi geliyor arkadaşlar. Bir de makinama çamaşır attım. Çocuklar giymiş giymiş atmışlar. Ortalardan topladıklarımı hep götürdüm makineye attım. Bir de bu camımı sileyim, diğer tarafında dışından silerim. Ben büyük camları çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Hani içerisi daha iyi aydınlık oluyor. Bir de şöyle peteğimin üstüne alayım. Oldu madem tam olsun.
İster istemez toz oluyor arkadaşlar. Ben bu koltuğumu daha önceden silmiştim. Ben evleri temizledim mi arkadaşlar? İlla ki perdeleri bir çekerim. Çünkü evin temizlendiği oradan belli olur. Hani bence. Bu benim kendi fikrim arkadaşlar. Bir de şöyle bilgisayarımızın şuralarını alayım. Daha yeni süpürgeyle bir aldım arkadaşlar tozunu ben buranın. Bir iki günün içinde böyle simsiyah toz olmuş üstü. Sanki saman siyah olduğu için yıllardır hiç silinmemiş halden. Ne ara dedim o kadar tozlandınız. Ben sizleri bir de bu tarafa alayım. Bir de kovamın suyunu değiştireyim geleyim. Arkadaşlar ben suyumu değiştirdim. Sizleri o tarafa aldım. Baştan şu çekmecemin üstünü şöyle bir çalayım da. Bezine sileyim. Bunların içini bir yerleştirdim. Bir de şu balkon kapımı silelim arkadaşlar birlikte. Banyomdan da kapısını açık unutmuşum. Herhalde demir para mı kalmış, ne yapmış pantolonların cebinde. Öyle takır takır vuruyor.
Küçücük bir tane de cam bezim kaldı arkadaşlar. Diğerleri hepten kirlendi, yıkanacak. Öyle elimde de yıkamadım. Beyazlarla bir atayım diye. Oh mis gibi oldu arkadaşlar. Kapımın şu pevrası kaldı. Gıcır gıcır ediyor bez. Pervazlar plastik ya arkadaşlar, pen olduğu için o da ondan gıcır diyor. Bir de birlikte gelin hadi şimdi şu kapıyı silelim. Arkadaşlar bu dolabımın yüzünü de ben sizlersiz sildim, aynasını yüzünü. Camlar kötü kötü oluyor arkadaşlar, eğer ki hani kuru bezine silmezsem.
Sizlere iyice alıştım arkadaşlar. Ben sizlersiz temizlik nem yapamıyorum. Selim Yaşar'la ben iyice alıştım. Öbürküler pek bir videomda bulunmadıkları için. Hani öyle bir çocuklar çalışıyorlar, geziyorlar. O yüzden hani Selim Yaşar, hadi anne bir video çekelim. Abiler ablalara ben de selam söyleyeceğim. İnanır mısınız gerçekten hep öyle söylüyor. Zaten bunu birçoğunuz da görüyorsunuz. Video açılır açılmaz hemen sizlerle sohbet etmeye başlıyor. Abilerim, ablalarım, şu şöyle oldu, bu böyle oldu. Sizlerle gerçekten Selim Yaşar çok konuşur arkadaşlar da hani ben bir de önceden söylüyor fazla sıkma ablalarla abileri diyor. O yüzden benden kaçamak buldukça azar azar sizlerle konuşuyor, dertleşiyor. Arkadaşlar benim bu odada işim bitti. Hadi birlikte balkonu bir yıkayalım. Arkadaşlar ben çocuk odamın balkonunu bir yıkayayım dedim sizlerle birlikte. Cam vardı işte, onu da sildim. O tarafa geçsem döksem kovayı arkadaşlar. Sizlerin hani önünü kapatmak istemedim. O yüzden ben de serptim kovayla. Burada az bir suyum kaldı arkadaşlar, onu da alayım da. Almadan önce şurayı bir şöyle yapayım. Gidiyor da su burada işte karsambalar kaldı.
Evimizin de yanına inşaat yapılıyor arkadaşlar. Onun sesi. Bitti arkadaşlar. Bitmedik iş dünya gelmemiş demişler. Doğru. Görürsen iş niyem kalmaz biter yaparsan. Yapmazsan yok. Ben sizlere şöyle bir göstereyim çek pasım niye burada. İnşaat da böyle arkadaşlar. Bizim evimize çok yakın olduğuna hani takırtılar hep geliyor. Gelsin Allah'ım sağlık versin de çalışsınlar arkadaşlar. Ben böyle yıkadım işte balkonumu. Tertemiz ettim. Arkadaşlar sizlerle birlikte toparladık böyle çocuk odamı. Ne güzel oldu. Yerleri ben sildim. Viledayla. Böyle mis gibi oldu. Birlikte topladık arkadaşlar. Sizler de beni yalnız bırakmadınız. Böyle yine şıkır şıkır bizim oyuncaklarımız. Oğlanlar büyüdü ama gönülleri büyümüyor. Ne yapacaksınız? Bugün de günün sonuna geldik arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlemiş olduğunuz bir videom olmuştur. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.